Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Gördüğünüz üzere bugün yine farklı bir tarifle geldim. Hepinizin bildiği üzere malzemelerden de anlamışsınızdır. Kek yapacağız beraber. Kalıpta bir kek yapacağız ve güvenilir bir tarif. İki renkli kek olacak. Kakaolu ve e, sade kek karışımı. Öncelikle yoğurma kabıma şurada üç tane kırmış olduğum yumurtalarımı ilave ediyorum. Bir su bardağı toz şekerim var. İkisini beş dakika kadar yumurtaların rengi değişene kadar çırpmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yumurtam hem renk değiştirdi hem de ipeksi bir kıvam aldı. Bu kadar çırpmam yeterli olacak. Ee, bir de dipnot olarak geçmek istiyorum. Kek yapacağımız zaman yumurtayı üç saat falan önce dışarı çıkartırsak buzdolabından oda sıcaklığında olur ve kekimiz çok daha güzel kabarır. Şimdi sıvı yağımı, sütümü ilave ediyorum. Bir su bardağı gördüğünüz üzere ölçüm genelde iki yüz milim kullanıyorum arkadaşlar. Su bardaklarım o şekilde ve bir su bardağı yine sütüm var. Onu da ilave ettim. Şöyle hafiften yine bir çırpacağım. Bir paket vanilyamı da ilave ediyorum. Unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim arkadaşlar. iki su bardağı un kullanacağım. Ama kontrollü bir şekilde. iki adet de kabartma tozum var. Unumun üzerine onu da ilave ediyorum. Şimdi tekrar çırpacağım.
Kek hamurum şu şekilde hazır arkadaşlar. Kıvamı gördüğünüz üzere gayet güzel akışkan bir kıvam. Şimdi yarısını e, bir kabıma alacağım. Çünkü iki renkli yapacağız ya. Diğer yarısına da kakao ilave edeceğim hamurumun. Bunun içinde iki buçuk yemek kaşığı kakaom var. Onu da söyleyeyim istiyorum. Şimdi bu hamuruma da kakaomu karıştıracağım. Tekrardan bir çırpma işlemi gerçekleştireceğim. Hafif önce bir karıştırayım istiyorum. Şu şekilde. Kakao haliyle biraz e, kek hamurunun kıvamını koyulaştıracaktır. Çırptıktan sonra çok az da su ilave etmek istiyorum. Ama önce tabii ki çırpacağım. Şu kadar arkadaşlar. Çok az su ilave ediyorum. Tekrar biraz hamurumu yumuşatmak adına su ilave ettim. Kek hamurlarım hazır olduğuna göre kalıbımı da şu şekilde margarinle yağladım arkadaşlar. Şöyle bir kalıp kullanıyorum. Önce sade hamurun yarısını kalıbımın içine boşaltacağım. Şu şekilde. Daha sonra da kakaolu hamurumun yine yarısını boşaltacağım.
Yine kalan sade hamurumu aynı şekilde artık tamamını boşaltıyorum. Normal sıradan kek, klasik hepimizin evinde yaptığımız kek. Bir de benden görün istedim. Benim tarifimi görün istedim. Kalan son kakaolu kek hamurumu da ilave ediyorum şu şekilde. Kekim şu şekilde hazır arkadaşlar. yüz yetmiş beş derecede ısıtmış olduğum fırınıma kekimi vereceğim. Biraz kabarmaya başladığı zaman fırınımın ısısını yüz altmış dereceye düşüreceğim ki içi hamur kalmasın, gayet güzel pişsin diye. Yani bazı fırınlarda farklı ölçülerde pişebiliyor. yüz seksen derecede pişen oluyor. yüz doksan derecede pişiren fırınlar oluyor. Ben yüz yetmiş beş dereceye vereceğim. Şimdi kekimi fırınıma vereyim. Pişsin. Servis esnasında yine görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, muhteşem kekimin son hali bu şekilde, gördüğünüz üzere çok nefis oldu. Kalıptan çıkardım. Çıkartırken hatta bir tarafı burası yapışmış olduğu için biraz zor çıktı ama olsun, yine kurtarmaya çalıştım. Görüntü gayet güzel. Gördüğünüz üzere hafif ben pudra şekeri de serpmek istiyorum üzerine. Dilerseniz siz kullanmaya da bilirsiniz. Ama ben hafif şöyle görsel olsun diye düşündüğüm için biraz pudra şekeri serpeceğim. Dilerseniz çikolata sosu kullanabilirsiniz. Çikolata e, eritebilirsiniz. Benmari usulü o şekilde de keke görsel olarak hem de lezzet olarak farklılık yaratmış olabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Yani benim sadece fikir. Şu şekilde ben kekimi sadece pudra şekeri kullandım. Ee, şimdi bir dilim keseyim. Size kekimin dokusunu da göstereyim. Hem lezzet testini de yapmış olalım. Evet, şöyle bir dilim keseyim. Çok nefis oldu arkadaşlar. Görsel süper zaten. Eminim içi de öyledir. Şu şekilde size göstereyim dokusunu. Çok nefis. Hiçbir şekilde içinde hamur kalma olayı yok.
Dediğim gibi ben yüz yetmiş beş derecede pişiriyorum. Kabarmaya başladı mı biraz derecesini düşürüyorum ki içi çok daha lezzetli olsun, çok daha güzel pişsin. Siz de o şekilde yaparsanız gerçekten kekinizde hiçbir sorun olmaz. Şimdi şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim deyip kekimin tadına, lezzetine bakıyorum arkadaşlar sizin için. Çok nefis olmuş. Kesinlikle tek kelimeyle harika diyebilirim. İnanın bu ölçülerde yaparsanız çok memnun kalırsınız. Yani süper olmuş arkadaşlar. Videom burada bitti. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Eleştirileriniz varsa onlara da açayım arkadaşlar. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.